Merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Water Sort Puzzles oynuyoruz. Evet, oyunumuzu açalım. Biliyorsunuz ki tablete geçtim. üç videodur aralıksız söylüyorum ama bana ne, devam edeceğim, devam da edeceğim, devam da edeceğim. Devam da edeceğim. Evet, başlıyoruz. Level birden dolduruyormuşuz. Dolduruyoruz. Bitti. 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 Kırmızıyı buna, kırmızıyı buna, sarıyı buna, kırmızıyı da buna, sarıyı buna, kırmızıyı buna. Yeni bölüme de geçiyoruz. beş saniyede şarkı yazdım. Maviyi doldur buraya, sarıyı da doldur buraya, kırmızıyı da doldur buraya, maviyi de doldur buraya, sarıyı da doldur şuraya, kırmızıyı da doldur şuraya. Baktınız gördünüz, üç oy, üç leveli bitire bitire bitiriverdim. Neyse, bu şarkıyı kale almayın. Ben kendi kendime çok şarkı yazarım. Oyun videomuz daha eğlenceli oldu benim sayemde zaten. Ben olmasaydım oyun videomuz eğlenceli olmayacaktı. Başka birisi çekseydi benim kadar eğlenceli çekemezdi. Neyse. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.